Gülüyorsun arkada.
<laughs> Ne yapayım? Dayanamıyorum o sese.
<laughs> Gelenler.
Allah Allah.
Felaket.
Al. Ruhlet geldi, o da iyi.
Büyü- İki tane büyü nüfuzu mu? Gold'dan. Oo, ne?
Zırh saldırı gücü aldım ben de kardeşim.
Her sorunu, bütün acıyı ve tüm hedefleri şimdi burada gözlerinde seyireceğim.
Karar ver.
Bana gerçek benliğini gösteriyorsa ben de
Aldı ne o?
hiç güleceğini düşünmediğim bir yerden.
Ne yapıyorsun lan?
Çizgilerin dışına çık. Ben çizgiyi çektim.
Güzel.
Ben sek ben asas
Biraz ultisi yokken hangisi Kha'Zix mi?
A F K lan bu.
Emin misin?
Ha bu.
Şey alıyor olmasın? First.
Kağıtta ne kadar hafif, yüreğe ağır gelenler.
Geliyor. Geliyor.
En tehlikeli duygular olanlardır.
Kata öldü.
Güvenli bir liman.
Tamam.
Odaklan lütfen.
Alsın çiçeği istiyorsan. Daha fazla skill atarsın diye.
Altı. Yanlışlıkla vurdum ya.
<laughs>
Renkler gibi solar.
İlk iki turu iki mage char'la winlediysek kalanını söylemiyorum.
Daha sonraki hepsini kaybederiz. <laughs> Diye devam edeceğim.
Yıldırım yıldırım. Yok yok öyle bir şey yok yok. Yok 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 yok.
Ejder.
Örs yapıyorum ben.
Dedikleri
Hı.
Random'dan zincirleme artı E kol.
eski tabloları aklımdaki gibi görünüyor.
Atamadım. <laughs> Ölmezsin buraya gel. Ha. Şey al.
Bir zamanlar
Adına onu.
tüm renkler
Aa.
Renk cümbüşü sanki.
Uh. Beş tane item var.
Lan random mage'i Yandere.
Kaç A P'n oldu senin? iki yüz yetmiş altı.
Hayat akıp gidiyor.
Tamam abi zoning.
Biz de onunla sürükleniyoruz.
E, R yaptık mı kaybediyoruz. Tamam güzel. Kill. Okey, okey bir tane daha. Ah.
Tutmadı.
Fırçanı buladığın duyguları hissetmek zorundasın.
Ya hayır. Öl. Heh.
Tüm acıları tek başına göğüs geremez.
Bir. <laughs>
Güzel. İğrenciz. Lan dışı.
Paslanmaz yürek görevi geldi. İşte bu.
<laughs> Alacağım.
Semavi beden ve çifte tesirli de var yani.
<laughs> Aa, bitti bitti.
<laughs> Seher kalıcı. Ölmeyeceğim diyor adam. W yememek lazım.
E cooldown'u aldım. Lan dışı.
Acısıyla yüzleşebilen ondan kurtulamaz.
Bizim tuttu ha.
Sanatım sonu gelmez arayışlara bir cevap arar gibi.
O ne? Geriye Q attık.
Girebilirsin. Üst.
Gerçekten mi kanka? Ölmeyecek mi adam?
Exhaust atmasın.
Sana flash W attım da yetmedi ya range.
Oh. Random item'dan Bizonya bir balonu al. Golsüz. Zonya zon.
Zonya mı alayım?
Ha.
Yani bir anlam Zonya'dan çıkınca ölü oluyorum. O yüzden almak istemiyorum Zonya'yı.
Ya oyun sona kalıyor bazen. İstiyorsan daha farklı şeyler yapabilirsin. Sen bilirsin.
Maharet fırtına ustası olmakta değil, daima öğrencisi kalmakta.
Adım adım renk renk ilerleyeceğim.
Sen ne yaptın?
Ne adalet ne
İsabet dalgası bu tur Lich.
Güzel kanka, çok iyi.
Burası güvenci.
Daire. Ben mutlak söyleyeyim. Ya çok rahat mage olduğum için rahat skill atamıyorum. Keşke.
Her eserin gücü.
Öldürdüm bunu. Geldim sana.
İlham zihnimde belirdiği an
Çok iyi.
Alın alalım.
Evet, ilk biz vuruyoruz genelde. Güzel olur. Evet. Çok iyi.
Öyle öyle.
Üf, bir anda taşkını almam yok mu?
Var mı? Çok alayım mı?
Yok mu?
Ha, daha fazla alırız.
Yok. Yani. Aha sömürü. Hasar.
Bu adam bayağı güçlü.
Hasarlığımız var. Hı hı.
O ulti lazım. W W.
her fırça darbesinin bir manası olur.
Hayır.
Ve bu varken
Eh, hangi önümde?
<laughs> ön, am, bu aşağı önünde Ambessa varken yukarıya Q attın. Ön-
Bunu alalım. Manamız var. Taşkınımız var. Bana bir tane.
Yeri geldiğinde şiddet
O o o. Kaybettik bu.
Evet.
Bizim bir şey yapmamız lazım adamları bek. Geçen sefer Rengar atladı. Ben gidip flankledim sonra Zyra'yı.
Ne yapayım
Bekleyince onlar kazanıyor. Ay geçti. Biz oynuyoruz. Bomboş.
Hı hı. Zaten fullleyemiyorsun. O olabilir, evet.
Acıda da
Bizim ayrılmamamız lazım. Q'un da çok değerli.
Güvenli bilin. Çiftleri görebilenler gerçeklerle yüzleşir. Güzel renkler karardı.
Öldü ha. Güzel.
Karşısında titre ha.
Alamam.
İmza Jace.
Bunlar birazcık garip. Anti-heal'ımız yok değil mi? Ama çok mana itemin var zaten. Bir tanesini salıp anti-heal alırsan kazanabiliriz.
Aldım.
Bu Zinza çok vurmayacaktır. Jace'i öldürmek lazım.
Hiç göreceğimi düşünmediğim yollar.
Evet. Tuttum Jace'i. Ölüyorum ama.
Kanka ayrılmamamız lazım. Dönün var. Diyorum.
Almıyor ya. Çok, çok fena bir adam.
Anti-healing bit. Yedim. Beni öldüremez büyük ihtimalle ama. Ben bunu Zhonya ile kazandım.
İki Zonyan var değil mi şu an? Aynen. Yet gerek kalmadı. <laughs>
Yaşam da renkler gibi solar.
Bay geçiyoruz. Paso örs alayım. Oh. Güzel.
A P'ne bak.
Bakacağım şimdi. Şu adam zindeliği
Kesmemiz lazım. Bunu öldürmem.
tutturmam lazım.
Yanımdan ayrılma bak.
Hadi.
Yok. Bir git.
Çok iyi.
Daireye bastım.
Gördüm. Tek yedi galiba. <laughs>
Birine flash attı.
İyi vurmuşum he.
Sanki.